yirmi birinci yüzyılın en mükemmel tasarımı, en güzel teknolojisi üç D ile kalemler. Acaba Mimar Sinan yaşasaydı sanat eserlerini bu kalem ile çizer miydi? Dünyaca ünlü ressamlar resimlerini bu kalemle yapar mıydı? Teknoloji olarak öyle ileri çağlardayız ki artık televizyon filmleri bile gelecekte üç D sinemayla olacak belki de. Bu kalem senin havada çizim yapmanı sağlıyor. Kalem kullanmadan. Bu Lix üç D baskı kalemi. Boyalı plastiği eritip soğutuyorlar. Katı ve müstakil yapılar oluşturabilirsiniz. Sanat ve dekorasyon parçaları için harika bir alet. Kendinize özel sanat işini yapmak ister misiniz?
üç D kalemini internetten almanız mümkün. Gelecekte karikatürler, resimler, sanat eserleri, evler, yeni mimari eserler bu kalem ile çizilecek belki de. Teknolojinin gerisinde kalmayın. En azından görün, öğrenin.